Sevgili öğrenciler merhaba. Ben İnkılap Tarihi Öğretmeni Gökçe Özman. Bugünkü dersimizde yine sizlerle Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemi konularımızla ilgili sorular çözmeye devam edeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım isterseniz. Yukarıdaki boşluklara aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Öncüllerimize baktığımızda Mustafa Kemal Samsun'a 9. Ordu Müfettişi olarak gönderildi diyebiliriz. Yani boşluğu 9. Ordu Müfettişliği ifadesiyle tamamlayabiliriz. İkinci öncülümüz Sivas Kongresi her yönüyle ulusal bir kongredir. Ulusal kelimesiyle tamamlayabiliriz. Aldığı kararlar ve toplanış şekli bakımından ulusal özellik gösteren bir kongremizdir. Üçüncü öncülümüz Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi ve yöntemi belirlenmiştir. Bu bilgileri de Amasya Genelgesi için kullanıyoruz arkadaşlar. Amasya Genelgesi hatırlayacağınız üzere milli mücadelenin yol haritası olup amaç, gerekçe ve yöntem ortaya çıkmıştır diyoruz. Seçeneklere baktığımız zaman birinci öncülümüz 9. Ordu Müfettişi, ikinci öncülümüz ulusal kelimesi, üçüncü öncülümüz ise Amasya Genelgesi ile en doğru şekilde tamamlanmaktadır. Doğru seçeneğimiz Bursa. İkinci sorumuz, Mustafa Kemal ve temsil heyetinin Ankara'yı Kurtuluş Savaşı'nın merkezi olarak seçmesinin nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? İstanbul hükümeti ile temsil heyeti arasında yapılan Amasya görüşmelerinden sonra temsil heyeti üyeleri Sivas'tan ayrılmış ve 27 Aralık 1919 tarihinde Ankara'ya gelerek burayı milli mücadelenin merkezi haline getirmişlerdir. Seçeneklere baktığımızda Ankara'nın milli mücadelenin merkezi olma nedenleri arasında evet, Batı cephesine yakın olması vardı. B seçeneğine baktığımızda Mebusan Meclisi'nin toplanacağı İstanbul'a yakın olması ki hatırlayacak olursanız Amasya görüşmelerinde Meclis Mebusan'ın toplanması bir kez daha istenilmiş ancak İstanbul dışında güvenli bir yerde toplanılması özellikle üzerinde durulan bir konu olmuştur. Fakat İstanbul hükümeti meclisi İstanbul'da toplayacağını açıklayınca Ankara'nın merkez seçilme nedenleri arasında bunu da gösterebiliriz.
C seçeneğine baktığımızda düşman işgali altında bulunulmaması aynı zamanda yine merkez seçilme nedenleri arasındaydı. Bununla beraber milli mücadele taraftarlarının yine çok fazla sayıda olması, haberleşme ve ulaşım imkanlarının da çok iyi bir durumda olması Ankara'nın milli mücadelenin merkezi olarak seçilmesinin nedenleri arasındaydı. D şıkkına baktığımızda başkent özelliği taşıması bize verilen bilgiden ulaşabileceğimiz bir seçenek değildir. Ki o dönemde Ankara başkent özelliği taşıyan bir ilimiz değildi. Hükümetin başkenti İstanbul'du. Ankara kurulacak olan Türk Devleti'nin başkenti olacaktı. Yukarıda verilen Misak-ı Milli kararına göre amaçlanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Değerli öğrenciler, 28 Ocak 1920 tarihli Misak-ı Milli, Ulusal Ant, Milli Yemin dediğimiz ülkenin geleceğiyle ilgili önemli kararların alındığı Misak-ı Milli kararlarından biri olan azınlık maddesine yer verilmiştir. Ülkemizdeki azınlıkların hakları komşu ülkelerdeki Müslümanların hakları ile aynı olacaktır ifadesi demin de belirttiğimiz gibi bir Misak-ı Milli maddesidir. Bu Misak-ı Milli maddesinde ulusal egemenlik üzerinde durulmuştur diyemeyiz. Tamamen ülkemizde yaşayan azınlıkların haklarının hangi şartlarda neye göre oluşturulacağına dair bir maddedir. Manda himayeden de bahsedilmemiştir ki manda himaye kesinlikle karşı olduğumuzu hep söylemiştik. Bağımsızlık fikrine manda himaye düşüncesinin aykırı olduğu üzerinde durmuştuk. Uluslararası eşitlik ifadesi bize verilen Misak-ı Milli maddesinden ulaşabileceğimiz bir maddedir. Başka ülkedeki azınlıkların hakları, yani Müslümanların ve Türklerin hakları neyse bizdeki azınlık hakları da aynı ölçüde olacaktır denildi. Uluslararası eşitlik kavramına vurgu yapılmıştı. Ulusal sermaye de yine bu maddeyle bahsedilen bir bilgi değildir arkadaşlar. Buna göre Misak-ı Milli ile ilgili aşağıdaki kavramlardan hangisinin amaçlandığı söylenemez? 28 Ocak 1920'de Osmanlı Mebusan Meclisi'nde alınan Misak-ı Milli kararları ile vatanın sınırı çizilmiş, ayrılmaz bir bütün olduğu vurgulanmıştır. Kapitülasyonların kaldırılmasının gerekliliği belirtilmiştir.
Azınlıklara diğer ülkelerde Müslümanlara verildiği kadar hak verilmesine karar verilmiştir. A seçeneğine baktığımızda milli bağımsızlıktan bahsedilmiştir sevgili öğrenciler. Birinci öncülümüz vatanın sınırı çizilmiş, ayrılmaz bir bütün olduğu vurgulanmıştır ifadesi A seçeneğimizi doğrulamaktadır. B seçeneğine baktığımızda kapitülasyonların kaldırılmasının gerekliliğinin belirtilmesi de ekonomik bağımsızlığın önemini vurgulamaktadır. C seçeneğine baktığımızda uluslararası eşitlik, azınlıklara diğer ülkelerde Müslümanlara verildiği kadar hak verilmesine karar verilmiştir maddesinden çıkartabileceğimiz bir bilgidir. Ancak milli egemenliğe dair bize verilen öncüllerde herhangi bir bilgi sunulmamıştır. Buna göre Defne yarış sonucunda kaç boncuk toplamalıdır? Defne, Misak-ı Milli'de bahsedilen konularla ilgili boncukları toplama yarışına katılacaktır. Azınlık hakları, boğazlar, sınırlar, kapitülasyonlar. Hatırlayacak olursak azınlık hakları Misak-ı Milli'de gündeme gelmişti sevgili öğrenciler. Komşu ülkelerdeki azınlık hakları oranında ülkemizdeki azınlıklara haklar tanınacaktı. Yani başka ülkede yaşayan Türk ve Müslümanlara tanınan haklar neyse aynı haklar ülkemizde de yaşayan diğer azınlıklara tanınacaktı. Boğazlarla ilgili bir maddenin varlığını da biliyoruz yine Misak-ı Milli'de. Eğer İstanbul ve Marmara'nın güvenliği sağlanılırsa boğazlar uluslararası ticarete açık tutulacaktı. Sınırlarla ilgili bir maddenin de varlığını biliyoruz Misak-ı Milli'de. Milli sınırlar içinde vatanın bölünmez bütünlüğünden bahsedilmişti. Kapitülasyonlar da yine Misak-ı Milli'de reddedilmişti. Yani bizimle paylaşılan 4 unsur da Misak-ı Milli konusudur arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Yandaki Misak-ı Milli kararlarına bakılarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşamayız? Misak-ı Milli kararlarından bazıları şunlardır. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı sırada işgal edilmemiş olan bölgelerin tümü ayrılmaz bir bütündür. İkinci öncülümüze baktığımız zaman tam bağımsızlığın sağlanabilmesi için milli ve ekonomik gelişmemizi engelleyen her türlü siyasi, adli ve mali sınırlamalar kaldırılmalıdır. Üçüncü öncülümüze baktığımız zaman azınlıkların hakları yabancı devletlerdeki Müslümanların da aynı haklardan yararlanmaları şartıyla tanınacak ve sağlanacaktır.
Seçeneklere döndüğümüzde arkadaşlar, ulusal sınırlardan bahsedilmiştir diyebiliriz. Birinci öncülümüz, işgal edilmemiş olan bölgelerin tümü ayrılmaz bir bütündür. Ulusal sınırlarla ilgili bilgi vermektedir. B seçeneğimizde ulusların eşitliği ilkesine saygı gösterilmiştir. Üçüncü öncülümüzle ulaşabileceğimiz bir bilgidir. Azınlık hakları eşit olacak denilmiştir. C seçeneğine baktığımızda kapitülasyonlara karşı çıkılmıştır. Evet, bu da doğru bir bilgidir. Milli ve ekonomik gelişmemizi engelleyen her türlü siyasi, adli ve mali sınırlamalar kaldırılmalıdır ifadesi yine bu şıkkımızı doğrulamaktadır. D seçeneğine baktığımızda demokratikleşmenin gerçekleştirilmesi yönünde karar alınmıştır. Böyle bir bilgi öncüllerde bizimle paylaşılmamıştır diyoruz arkadaşlar. Yani ulaşamayacağımız seçeneğimiz D şıkkıdır. Evet, buna göre İstanbul'un İtilaf devletlerince işgalini dikkate aldığımızda Mustafa Kemal Paşa'nın aşağıdaki kişisel özelliklerinden hangisine değinildiği savunulabilir? Mustafa Kemal Paşa, Mebusan Meclisi'nin İstanbul dışında daha güvenlikli bir şehirde toplanmasını istemiştir. Değerli öğrenciler, Milli Mücadele hazırlık dönemi olaylarında Mebusan Meclisi'nin açılmasına sürekli vurgu yapılmış. Nihayetinde Amasya görüşmelerinde bir kez daha gündeme getirilmiş. Osmanlı Mebusan Meclisi derhal açılmalı ancak İstanbul dışında güvenli bir yerde açılmalıdır denilmişti. Mustafa Kemal'in özellikle İstanbul dışında güvenli bir yerde toplanmasını istemesinin en önemli nedeni ise İstanbul'un işgal altında olması ve bu nedenle İtilaf devletleri orada olduğu için bağımsız kararlar alınması noktasında sorunlar yaşanılacağını düşünmesiydi. Ki 28 Ocak 1920 tarihli Misak-ı Milli kararları Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilince İtilaf devletleri bu kararların kabul edilmesine tepki olarak İstanbul'u işgal etmişlerdi. Bu durum ise bize Mustafa Kemal'in ileri görüşlülük özelliğini göstermektedir. Mustafa Kemal'in ileri görüşlülük özelliğini göstermektedir. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde siyasi, adli ve mali gelişmemize engel olan sınırlamalar kaldırılmalıdır hükmü yer almıştır. Bu hüküm doğrultusunda yukarıdakilerden hangilerinin amaçlandığı savunulabilir? Sevgili öğrenciler, siyasi, adli ve mali gelişmemize engel olan sınırlamalar kaldırılmalıdır ifadesini gördüğümüz yerde öncelikle aklımıza kapitülasyonları getireceğiz. Osmanlı Devleti son zamanlarda kapitülasyonlardan çok fazla canı yanan bir devlet olmuştu. Kapitülasyonlar Osmanlı Devleti'ne ekonomik yönden zarar vermeye başlamıştı. Kaldırılması da ekonomik bağımsızlığımız adına atılmış olan önemli bir adım olacak.
Bu nedenle birinci öncülümüz, yani kapitülasyonların kaldırılması sizlerle paylaştığımız bilgiyle paralellik göstermektedir. İkinci öncüle baktığımızda Irak sınırı ile ilgili görüşmelerin sonraya bırakılması. Sevgili öğrenciler, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde gündeme gelen bir konu değildi. Irak sınırı ile ilgili görüşmelerin sonraya bırakılması olayı Lozan Barış Antlaşması'nda gündeme gelen bir maddeydi. Üçüncü öncülümüze baktığımızda Yunanistan'la nüfus mübadelesinin gerçekleştirilmesi yine bir Osmanlı Mebusan Meclisi'nde gündeme gelen madde değil, Lozan Barış Antlaşması'nda gündeme gelen maddeler arasındaydı. Yani amaçlanılan madde bize verilen bilgiyle kapitülasyonların kaldırılmasıydı sevgili öğrenciler. Evet, birinci TBMM yasama, yürütme güçlerini kendisinde toplamakla yukarıdaki amaçlardan hangilerini gerçekleştirmeye çalışmış olabilir? Sevgili arkadaşlar, yasama, yürütme ve yargı yetkisinin temsil heyetinde toplanması güçler birliği olarak ifade edilmektedir. Birinci öncüle baktığımızda alınacak kararların uygulanmasını hızlandırmak, güçler birliğinin uygulanmasındaki temel amaçtı. Savaş yılları çabuk karar alıp hızlı uygulamak gerekmekteydi. Yani bütün yetkileri kendisinde toplamasındaki temel amaç birinci öncülümüzdü. Yargı bağımsızlığını sağlamak, yargı Büyük Millet Meclisi'nin kontrolü altındaydı. Savaş yıllarında biraz önce de ifade ettiğimiz gibi çabuk karar alıp hızlı uygulayabilmek adına. Bu nedenle yargının bağımsızlığına dair bir ifadeye de ulaşmamız mümkün değildir. Meclisteki düşünce farklılıklarına son vermek de yine güçler birliğini uygulamakla ulaşılmak istenen bir amaç değildir. Ki aksine Büyük Millet Meclisi çok sesli bir yapıya sahiptir diyoruz. Yani farklı görüşler mecliste temsil edilmiştir ifadesini de kullanıyoruz. Gerçekleştirilmeye çalışılmış olan düşüncemiz sadece birinci öncülümüzdür. Evet, bu kararlara bakılarak birinci TBMM ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Birinci TBMM'nin aldığı kararlardan bazıları şunlardır. TBMM'nin üstünde hiçbir güç yoktur. Hükümet kurmak gereklidir. Geçici kaydıyla bir padişah kaymakamı atamak doğru değildir. TBMM yasama, yürütme ve yargı yetkilerine sahiptir. Güçler Birliği. A seçeneğine baktığımızda ülke yönetiminde tek egemen gücün millet olduğu vurgulanmış mıdır? Evet, meclisin üstünde hiçbir güç yoktur ifadesi A seçeneğini doğrulamaktadır arkadaşlar.
B seçeneğine baktığımızda Osmanlı hükümeti yok sayılmıştır. Doğru. Yeni bir hükümet kurulmuş. Geçici olmak kaydıyla dahi padişah ya da kaymakam vekili atamak doğru değildir denilmiş. Ki aynı zamanda bütün yetkileri Büyük Millet Meclisi kendinde toplamıştır. Tam demokratik bir meclis olduğu, Güçler Birliği ilkesi uygulandığı için kullanabileceğimiz bir ifade değildir. Savaş yılları olduğu için, bir hazırlık süreci olduğu için yasama, yürütme, yargı yetkilerini bir kez daha vurgulayalım. Çabuk karar alıp hızlı uygulayabilmek adına meclis kendinde toplamıştı. Bu da onu demokratik bir meclis özelliği taşımadığını bize göstermekteydi ki Cumhuriyet'in ilanından sonra kuvvetler ayrılığı ilkesi uygulanacaktı. D şıkkına baktığımızda alacağı kararlarda bağımsız olduğu ifadesi de yine bize verilen öncüller doğrultusunda ulaşabileceğimiz bir seçenektir. Alacağı kararlarda bağımsız bir padişah ya da kaymakam vekilini tanımadığını, atamak doğru olmadığını mecliste ifade etmesi alacağı kararlarda bağımsız olduğunu göstermektedir. Evet, birinci TBMM'nin inkılapçı bir meclis olduğuna yukarıdakilerden hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Sevgili öğrenciler, birinci TBMM'nin pek çok özelliği vardı. Çok sesliğini, yani farklı düşünceler temsil edilmişti. Meclis hükümet sistemi uygulanmıştı. Savaşçı bir meclis diyoruz, yani milli mücadeleyi gerçekleştirdi. Kurucu bir meclis özelliği göstermektedir diyoruz. Yeni Türk Devleti'nin kurulma aşamalarını gerçekleştirdi. Geçici olmak kaydıyla dahi olsa padişah vekili atamak doğru değildir dedi. Egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir dedi. Bununla beraber saltanatı kaldırdı. Saltanatı kaldırması savaşan meclisin, milli mücadeleyi gerçekleştiren meclisin yapmış olduğu tek inkılaptı. Meclis hükümet sistemini de benimsedi. Bu gibi özelliklere sahip olan Büyük Millet Meclisi'nin inkılapçı olduğunu gösteren tek bir faaliyeti vardı. O da saltanatı kaldırmasıydı. Evet, demin de ifade ettiğimiz gibi meclis hükümeti sistemini uyguladı. Misak-ı milli ilke edindi. Bağımsızlık doğrultusunda adımlar attı, kararlar aldı. Ama bunlar yaptığı inkılaplara örnek değildir arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz A şıkkı. Sadece bir. Evet, TBMM'nin bu tutumuyla aşağıdakilerden hangisini yok saymıştır? TBMM çıkardığı bir yasa ile 16 Mart 1920'den itibaren İstanbul hükümetinin yaptığı ve yapacağı tüm anlaşmaları tanımayacağını ilan etmiştir.
İstanbul'un resmen işgaline kadar İstanbul hükümetinin yapmış olduğu anlaşmaları kabul etmeyecekti çıkardığı bir yasayla. İstanbul'un işgalinden sonra imzalanacak olan, gündeme gelecek olan anlaşmalar kabul edilmeyecekti. Ki burada kastedilen çok açık ve net Sevr Antlaşması'ydı. Sevr Antlaşması'nı Büyük Millet Meclisi kabul etmediği gibi, milli bağımsızlığa ve milli iradeye aykırı bulduğu gibi bu anlaşmayı imzalayanları da vatan haini ilan etmiştir. Lozan Barış Antlaşması milli mücadelenin sonrasında imzalanacak olan antlaşmadır. Ankara Antlaşması milli mücadele yıllarında Güney cephemizi kapatan bir antlaşmadır. Fransızlarla imzaladık. Yine Gümrü Antlaşmamız milli mücadele yıllarında imzalanan bir antlaşmamız olup Doğu cephemizi kapatmış ilk siyasi zaferimizdir dediğimiz bir antlaşmadır. Ermenilerle imzalanmıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi de burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar sağlıkla kalın, finalle kalın.